Oğlum Ne Goldü Be kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün babamla Barış Alper Yılmaz hakkındaki düşüncelerimizi sizlere de paylaşacağız. Galatasaray kafilesi Kayseri'ye ulaştı ama Barış Alper Yılmaz Kayseri'ye götürülmedi.
Ata, yarın maç var. Barış Alper gitmedi Kayseri'ye.
Günlerdir transfer konuşulan Barış 5 gündür takımla yapılan idmanlara çıkmadı.
Biz 2-3 gündür Barış'la ilgili gündemi takip ediyoruz. Basına yansıdı ama 5 gündür çıkmadığı söyleniyor.
Yönetim nasıl izin veriyor acaba bu duruma? Sebep olarak Barış'ın ne sunuyor? İdman çıkmamak için. Hastalık bahanesi varsa 5 gün için ciddi bir hastalığı olması lazım Barış'ın.
Ata burada da hani biz detayını bilmiyoruz. Hani ilk ağızdan bir bilgimiz yok. Basının da yok ama hani bir bahane sunmadıysa ya da mazeret çok anlamlı değilse Barış'ın da burada ceza yemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Avrupa'dan 30 gelse verirdiniz. Arabistan'a neden vermiyorsunuz? Soruları da var. Avrupa'dan ya da Arabistan'dan en az 50 milyon euro istiyor yönetim.
Ata burada da hani Avrupa'da şu kadar gelse gönderirdiniz, Arabistan'dan bu kadar para geldi göndermediniz diye konuşulanlar var. Avrupa'dan 30 gelse de zaten Galatasaray yönetimi göndermezdi. En az 50'den başlıyor pazarlığa Galatasaray yönetimi.
Barış'a Arabistan kulübünden gelen teklif yıllık 12 milyon euro. 5 milyon imza parası, 5 milyon da menajer parası. Tarihte 12 milyon euro maaş teklif edilecek oyuncuya 5 milyon imza parası verilecek. 5 milyon menajer parası verilecek ama kulübe 25 milyon euro vereceksin. Yani 22 milyon euro futbolcuya, 25 milyon kulübe.
Ata buradaki oran orantıya baktığımızda bir gariplik var. Futbolcuya ve menajerine 22 milyon euro, kulübe 25-30 milyon euro civarında bir teklif geldiği söyleniyor. Böyle değerli bir futbolcu için kulübün daha fazla bonservis parası alması lazım. Bir gariplik var. Az sonra da değinmeye devam edeceğiz.
Bonservisi az verdiler Galatasaray'a ama parayı söyleyen 3 menajer paylaşsın. Böyle şey olabilir mi?
Burada Ata arkada 3 menajer isimleri dönüyor basında. Bir tane menajer değil de işte Arabistan'daki menajer, arada bir menajer daha var. Barış'ın direkt kardeşim diye bir demeç verdiği menajer. Yani söylenenlere göre 3 menajer daha pastanın büyük payını kendisi almaya çalışıyor diye söyleniyor.
Barış kendini Osimhen ile, Icardi ile, Sané ile karşılaştırıyor sanırım baba. Onların aldığı rakamlara bir bakalım. Osimhen 21 milyon euro, Sané 12 milyon, Icardi 10 milyon euro alıyor. Barış Alper 2.8 milyon euro. Galatasaray'dan talebi 7-8 milyon euro olduğu söyleniyor Barış'ın. Sen kendini kimlerle kıyaslıyorsun İbrahim? Onların ikisi İtalya'yı, diğeri de Almanya'yı fethetti.
Hatta burada Osimhen olsun, Sané olsun, Icardi olsun Türkiye'deki en top 3 kişiden biri belki.
Hani Barış tamam son zamanlarda büyük bir çıkış yakaladı ama hani bir Osimhen'le karşılaştırmasına gerek yok. Bir Icardi ile bir Sané ile karşılaştırmasına gerek yok. Sané'ye mesela 12 milyon euro veriyoruz ama bonservissiz geldi adam yani. Ona tabii ki imza parası falan verilecek. Normalde değerine baktığımızda bu Sané'nin bonservis bedeli şu an satmak istesek 30-35 milyon euro ama bize bonservissiz geldi. Bunları da değerlendirmek lazım. Bir de Barış daha birkaç ay önce sözleşmesine zam aldı. 2.8 milyon euroya çıktı. Burada kendini kıyasladığı söylenen futbolcular aslında Barış'ın 2-3 gömlek üst futbolcular.
Burada pardon. <coughs> Burada menajerlerin bir işi olduğu görülüyor. Barış'ın futbol hayatını yanlış yönlendiriliyor. Burada menajerlerin bir işi olduğu görülüyor. Barış'ın futbol hayatını yanlış yönlendiriyorlar. Barış, Barış, sen yapan Galatasaray, dikkat et birden ne oldum delisi olma.
Ata burada şimdi söylentiler yine hani 3 menajer konusu az önce konuşmuştuk. Hani Barış'ı yanlış yönlendiriyorlar aslında. Barış daha 25 yaşında. Aslında daha <laughs> yani bu tarz işler için çok büyük sayılmaz ama menajerler basında söylenenlere göre Barış'ı yanlış yönlendiriyor ve Galatasaray'a karşı arası da bozulmak üzere Barış'ın.
Bu iş uzadıkça, ortada kaldıkça Galatasaray'da Barış zarar görecek. Barış ile yönetim yan yana ekran çıkıp açıklama yapması lazım. Ya Barış transfer oldu demeleri lazım ya da Barış bu açıklamayla ilgili bir bilgim yok deyip noktalayacak. Yoksa bu iş buradan dönmez artık.
Evet, yani şu an artık iyice uzadı Ata bu iş. Bir an önce sonlanması lazım bu işin de.
Barış son imzaladığın kontrata neden serbest kalma bedeli koydurmadı? Madem Galatasaray söz verdi, önünü açacağız dedi. Koydur 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon serbest kalma bedeli. Menajerin koydurmadı ise hemen değiştir o menajeri. Resmi açıklamalarda kardeşim diyor ama demek ki olması gerekenleri yaptırmamış kardeşim.
Burada bir profesyonel olmayan bir durum var Ata. Yani Galatasaray söz verdi deniliyor. Ama sözleşmeye konulmamış. Konulmadıysa da bu menajerinin suçu. Yani da Barış'ı o sözleşmeyi yaparken yanındakilerin suçu yani.
Barış bu rakamlar transfer olursa Türk futbol tarihinin en pahalı transferi olacak. Bakar mısın en pahalı transferdeki sürecin amatörce yönetilmesine? Eğer söylenenler doğruysa, Barış antrenmanlar bilerek çıkmıyorsa, Instagram hikayesi karartmayı transfer görüşmesi için yaptıysa ve sözleşmesine göre profesyonel hareket etmiyorsa yaz cezayı Barış'a profesyonel davranmadığı için. Tüm Türkiye Barış'ı konuşuyor. Yarın Galatasaray maçı var. Takım içinde huzursuzluğa neden olduysa bu haberler ve maç skorları etkilerse bunun hesabını Barış mı verecek yönetim mi acaba?
Ortada da 3 menajer olduğu söyleniyor. Sadece açıklama yapan menajerler değil, şu an dışarıdan gözüken menajerler para kazanacak bu transferde.
Burada Ata zaten olayda bir gariplik oldu. Hani söylentiler kesin bilgi değil ama bu 3 menajer ortalığı karıştırıyor gibi gözüküyor.
Galatasaray yönetimi ya bir an önce transfer edildi demesi lazım ya da satmıyoruz de ve konuyu kapat. Barış taraftarlar gözünde kendini bitirdin. Bu işin sonu nasıl bağlanır bilmiyorum ama Galatasaray'da artık istemiyor seni. Sen yapan önce Galatasaray'dır. Barış bilerek antrenmanda çıkmıyorsa yaz önce cezanı, gönder Bal Ligi'ne Barış'ı. Kiralı orada oynasın. Ya da ilk 16'ya alma, tribünde maçları izlesin. Ya Galatasaray 25-30 milyona muhtaç değil. Yap bu hareketi, bundan sonra Galatasaray'da olan veya gelecek futbolculara ders diye izlet. Bir an önce sonlandırın bu konuyu, taraftar huzursuz.